Hello, hello. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Londra'ya gidiyorum. Şimdi evden çıkıyorum. Görüşürüz yolda. Yine bir havalimanındayım. Oradan açıyorum videoyu. Ve havalimanına yine çok önceden geldim. Ama neyse ki yanımda her zaman kitabım ve not defterim var. Nereye gidiyorum bu sefer? Tek başıma gidiyorum. Ve Londra'ya gidiyorum. Çok heyecanlıyım çünkü çok seviyorum Londra'yı. 5 yıl önce 2019'da gitmiştim işte en son. 2020 başı da olabilir. Tam hatırlamıyorum. Ne için gidiyorum? Aslında tamamıyla keyfi, gezmek için ve Ece Target Flow Studio'nun sahibi bir toplantı düzenliyor. Buluşma, tanışma gibi Londra'dakilerle. Ben de Londra'da yaşamıyorum ama gelebilirim yani Berlin'den dedim ve gidiyorum yani onunla katılmak için. O yüzden çok heyecanlıyım onunla tanışacağım için de. Çok böyle kendime idol aldığım bir insandı hep. Bakalım bizi neler bekliyor. Good morning Londoners. Burada olmak çok güzel. Çıkıyoruz şimdi, kahvaltıya gideceğiz. Evet, bir şeyler yedim ve enerjim yerine geldiğine göre artık doğru düzgün şu vlogda konuşabilirim. Şimdi kahvaltıdan kalktık. Notting Hill tarafındayız. Tam böyle Portobello Road'a doğru yürüyoruz şu an. Ve zaten hani çok güzel her yer. <laughs> Geze geze yürümek çok iyi oluyor o yüzden. Şöyle göstereyim biraz.
Yanımda da Aybüke var. <laughs> Kendisi pek alışkın değil kameralara.
Evet, ben çok hiç değilim. Merhaba Öykü'nün takipçileri. Sadece şey biliyorum, abone olun.
Aynen.
<laughs> Tek bildiğim bu.
Notting Hill'de görmek istediğim bir kitapçı var. Bu çok meşhur filmin çekildiği, Notting Hill filminin çekildiği. Ve zaten bugün şansımıza antik pazar kuruluyormuş Portobello Road'da. Tam ona denk geldik. Süper olacak. Şimdi bir sıcak çikolatacıya geldik. Denemek ister misin first taste? Biraz sıcak olabilir ama %34 sıcak çikolata oranı aldık.
Şey açayım mı? Şunu açıp deneyelim mi? Buz var ya.
Karamelli ve neyli yazıyor?
Güzel kokuyor bu arada.
Çok güzel.
Açıyorum.
Tam böyle çikolata çikolata kokuyor.
Çok tatlı ama. Yani doğal olarak.
Karamel bayağı iyi.
A day out in London.
Kameranın yerini şaşırıp yapamadım.
Bu meşhur rengarenk evlerin olduğu yere geldik Notting Hill'de. Gerçekten çok tatlı gözüküyor.
Gösterelim mi?
Gel pembenin önüne gidelim. Şimdi pembe evin önüne gidiyoruz sizin için.
Kameramanım.
Aybüke kameramanlık yapıyor.
Çok güzel ama inşaat var önünde, bir şey var.
Çok güzel ama evinde boyuyorlar. Gerçekten çok güzel. TikTok'ta her yerde gördüğüm şu Genki yerine geldim matcha için. Böyle cherry'li bir matcha içiyoruz. Kirazlı. Böyle üç renk olarak gözüküyordu ama karıştırdım şimdi. Bayağı güzel.
Şimdi yemeğe geldik İtalyan restoranına, Covent Garden taraflarında. Bayağıdır geziyoruz, dolaşıyoruz, yürüyoruz. Artık acıktık ve yorulduk gerçekten. Böyle bizi bar gibi bir yere aldılar. Bakalım yemekleri nasıl? Nasıl?
Bir şey söyleyeyim mi? Yediğim en iyi makarna. Bakacağım.
Çok iyi.
Daha çok beğendim. Güzel değil mi?
Gerçekten yediğim en iyi makarna. Cannoli yedim az önce ve gerçekten o kadar güzeldi ki. Yani çok iyi bir yer bulmuşum. Kimin önerisiyle buldum burayı gerçekten bilmiyorum. Birkaç insandan görmüştüm.
Evet.
Ama çok güzel her şey.
İnanılmaz bir yer. Açı var gibi. Çok güzel.
Ben aşırı mutlu oldum.
Günaydın arkadaşlar. London Day 2. Aşırı açız. Erkenden geldik bu sefer. Saat 11.45. Ve her yer çok kalabalık. Kalabalık için gerçekten kabavaltı dedim. <laughs> Her yerde çok uzun sıralar var. Rezervasyon yapmak lazım. Gerçekten bunu hep atlıyorum. Neyse ki bir yer bulduk, girdik. Şimdi bakalım. Bir yemek yiyelim. Sonra bir daha açacağım <laughs> kamerayı. TikTok çekmeye çalışıyoruz.
Ben galiba gözlüğümden.
London Eye. Big Ben.
Big Ben. Ben saçımı mı beğenmedim acaba bugün ya?
Haber sunacağız biraz. <laughs>
Lale Kıran. Diğerinin adı neydi?
Aynen.
Aslı Kuş.
Lale Kıran'la öteki tarafa hoş geldiniz. Cheers. Aybüke ile yıllar sonra <laughs> Londra'da buluştuk. Bu yayın için.
En son Kuşadası. <laughs> Sırf bunun için. Böyle bir YouTube videosu için geldi aslında.
Az önce London Eye ve Big Ben tarafındaydık. Yani aşırı kalabalıktı. Gerçekten tıklım tıklım, üstüne bir de grev vardı, yürüyüş vardı. Ve hani o hengamede, o kalabalıkta Aybüke ve Umut canla başla
Kocan.
Video, fotoğraf, Insta, her şeyi çektik, hallettik.
Hepsini yap.
Her şeyi.
Güzel bir ekip.
Yapamayacağımız ortam da yoktur yanlış anlaşılmasın yani.
<laughs> Çok güzel çıktı hepsi. Gerçekten çok memnun ayrıldım o bölgeden. Ama neyse ki ayrıldık çünkü çok yorucu.
Yok yok.
Biz, bu ben, bu da Lovers.
Büyük bence kadın.
Çok çok güzel çıktı hepsi.
Çok güzeller. Ben de şimdi 3'te Ece Target'ın eventine gideceğim buluşmaya. Çok heyecanlıyım onun için. Aybüke ile Umut da çalışmaya gidecek. Onların yaşadığı yere. Yalnız kalacağım Londra'da. <laughs> Onun için de heyecanlıyım. Birazcık yalnız kalacağım.
Bakalım. Neler bekliyor.
İnşallah bu sefer yolu karıştırmadan akşam eve döneceğim.
Şey diyorum, yalnız kalacağım için mutluyum ben.
Çünkü dün anlatamadım <laughs> YouTube'a ama gerçekten 20 dakikalık yolumuzu 1 saatte yaptık ve eve geç gittik. Sadece telefona daldığımız ve yanlış tarafa giden, yani
Öyle olması gerekiyor.
Bir takım teknik aksaklıklardan dolayı.
aynen. Üşüyerek de olsa sonunda vardık tabii. Ama
Biraz geç varmış olduk.
o zaman sonra görüşürüz. Ece Target'la tanışmaya gidiyorum. Yaşasın. Ece Target.
Selam.
Sonunda tanıştık.
Öykü.
<laughs>
<laughs> Sonunda tanıştık.
Çok tatlısın gerçekten.
Berlin'den buraya kadar geldiğine inanamıyorum.
Evet. Senin için.
İnanılmaz.
<laughs> Parfüm de çok güzel kokuyor bu arada.
Aa, Mersi Bibliotek Byredo.
Çok güzel.
<laughs>
Rainy day in London by myself. Got my goodies for my friends.